Evet arkadaşlar, saçımı boyamaya karar verdik. Cemre beni gaza getirdi kardeşim. O yüzden boyayacağız ve ona güveniyorum. Şu saçına bakar mısınız arkadaşlar? Kendisi boyuyor ve çok güzel yani. Akıl almaz derecede çok. Ben ilk defa saç boyuyorum ve çok gerildim şu anda. Bizim öyle şey alengirli bir kabımız yok. Nesquik kabımız var. <laughs> Ve Cemre'nin saç için kullandığı fırçası var.
Alengirli.
O yüzden yani böyle yapacağız.
Badana fırçası.
Yani bu şekilde badana fırçası. Badana yapacağız. Böyle oldu rengi. Şöyle yakından göstereyim. Yani bilmiyorum. Umarım bu işte profesyonelleşirim. Yani kendi saçımı kendim boyama raddesine gelirsem çok iyi olacak. Boyamak zorundayım zaten. Kahve yaptık. Biz bunu bir saat bekleyeceğiz değil mi Cemre saçımı?
Hı hı.
Tamam. Çok komik görünüyorum değil mi?
Ama güzel duruyor.
Bir bu renk sanki yakışmadı gibi hissettim ya böyle görünce. İlk farklı geldi.
İlk önce bir de ben fön falan çekeyim sana.
Evet, şimdi biz bu saç serüvenimizi biraz anlatalım. Biraz böyle sohbet havasında bir video olsun istiyorum. Böyle saç boyadı bitti olsun istemedim. Bu zamana kadar nasıl geldik? Şimdi ilk boyatma anımızı anlatalım. O aşırı komik bir anı. Yani çok rezil olduğumuz bir anı. Çok komik. Zerdeçallı bir anı yani.
O senin yüzünden oldu. Gitmiş bir video <laughs> bulmuş.
Ama öncesini anlatalım. Biz ne yapmak istedik? Bizim saçımız açık kahveydi. Hatta Cemre'ninki biraz daha böyle açık. Şey yaptık. Kahvenin böyle biraz daha açılmasını istedik. Böyle hafif sarıya yakın ama tam da sarı olmayacak, tamam mı?
Hı hı.
Biz kuaföre mi bakıyorduk ya? Ya da böyle düşünüyorduk.
Hayır, ben başta sarı istiyordum zaten.
Ben de üstün becerilerimle dedim ki bir YouTube'dan bakayım acaba nasıl oluyor falan filan.
Hı hı.
Elim ya bu akıyor önüme geliyor. Sonra dedim ki arkadaşlar YouTube'dan bir araştırayım. Bir tane kadın bulduk, tamam mı? Şey diyor. <laughs> Bildiğin yemek tarifi gibi. Sanki <laughs> 4 yıl evet oldu bayağı.
4 yıl önceydi değil mi? 4 yıl oldu.
<laughs> Bildiğin yemek tarifi gibi tarif veriyor, tamam mı? Yorumlarına falan da bakıyoruz. Olumlu gayet böyle. Ay çok güzel oldu falan filan diyenler var.
Evet.
Şey yapıyor işte.
Saçım tonu 2 ton, 2 ton falan açıldı diyorlar.
Aynen. Kadın ama videoda hiç göstermiyor yanlış hatırlamıyorsam. Hiç göstermiyor. Sadece kabı gösteriyor.
Evet.
Zerdeçal katıyor işte. 3 kaşık zerdeçal. <laughs> Bir kaşık sıcak su karıştırın. İçinde bir malzemeler falan da vardı.
Aleyküm ve rahmetullah.
Sela okunuyor arkadaşlar. Okunduktan sonra hemen döneceğiz.
Sonra arkadaşlar kadın bildiğiniz zerdeçal bir şey tarif veriyormuş gibi anlatıyor, tamam mı? Sonra biz de yorumlara baktık. Ben Cemre'ye direkt gösterdim. Cemre bak böyle böyle bir şey varmış işte. Hani evde yapabiliriz, zerdeçal alacağız falan. Sonra biz gittik. Markette zerdeçal arıyoruz. İşte yaptık sonra evde. Karıştırdık falan. Direkt saçımızı <laughs> full mü sürmüştük biz onu full? O kadar zerdeçal nasıl yetti kafamıza? Bir de hani şey pütürlü pütürlü zerdeçal.
Evet.
Çok kötü yani.
Sonra poşetlemiştik. Öyle yatmıştık.
Aynen. Belki ben eğer fotoğrafımı bulursam buraya bir yere koyarım kendi fotoğrafımı. <laughs> Cemre istemez belki.
Asla.
Ben bulursam şuraya bir yere fotoğrafımı koyarım.
<laughs>
Sanki eski telefonumda var diye hatırlıyorum zerdeçallı fotoğraf.
Bir de şey o an gece yatarken şeye düşüncem var.
Hı.
İşte sabah kalkacağım böyle sapsarı saçlarım olacak.
<laughs>
Çocuk haklı çünkü. <laughs> Kötüydü, yatamamışım öyle.
Beraber. Evet.
Neyse çok kötüydü ama.
Bildiğin dolap poşetini geçirmiştik kafamıza. Kötü olduğunu anlamamız gerekiyordu ama biz anlamadık.
Shrek. <laughs> Shrek çocuklarıydık.
Hala aynen.
<laughs>
Hala biz Shrek'in torunları gibiydik gerçekten. Hala ama anlamıyoruz. Şeye bakıyoruz işte aynaya, ay güzel olacak ya falan yapıyoruz.
Evet.
Birbirimizi motive ediyoruz. <laughs> Yıkadık saçımızı işte zaten zor arındırdık o zerdeçaldan. Güneşte yeşilimsi, uçları sarımsı, turuncumsu.
Çok yeşildi.
Çok kötüydü. Bizim en kötü anımız falan bu olabilir herhalde.
Ben o an düne dönmek istedim var ya, keşke.
Hı. <laughs> Sonra Cemre diyor senin yüzünden oldu.
Keşke.
İşte senin aklına uyduk. Biz kadının YouTube videosuna yoruma yazdık. Cemre böyle çok sinirlendi. Çünkü ağladık hatta biz. Sen mi ağladın?
Ben bir de saça çok takıntılıyım zaten.
Aynen.
Bir de üstüne bu geldi, tamam.
Aynen.
<laughs> Bu elim niye böyle?
<laughs> Mesela Cemre en ufak bir şeyde bile saçı bozulsa bile hani çok takıntılı bir insan.
Hı hı.
Zerdeçal'la saçının yeşil olmasından bahsediyoruz. Çok kötü bir olaydı onun için.
Allah'ım.
Sonra ne oldu? Biz kadına yorum attık falan, hani şey yapıyoruz. Arkadaşlar sakın yapmayın böyle bir hata. Biz yaptık. Kadın hatta <laughs> şey bile yaptık biz.
Ne?
Arındırabilirsiniz falan. Mayonezle bir şeyler. <laughs> Saçı bulaşacak. <laughs> Oha ne hatırladım. Mayonezi sürün ketçapı falan. <laughs> Ay, yemin ederim şaka yapmıyorum.
<laughs> Yaptık. Mayonez sıktık.
Onu da yaptık arkadaşlar.
Hatta ketçap bitmişti. Kestik onu iyice.
<laughs> Ama bak çaresizliğimizi anlatamıyoruz. Hala kadına güveniyoruz yani.
Of.
Mayoneze falan yıkadık, hiçbir şey olmadı. Evdekiler, babam falan şey diyor. <laughs> Güzel olmuş. Aralarda renk katmış falan. Artık motive mi etmeye çalışıyor falan. Annemler gülüyor. Biz birbirimize bakıp gülüyoruz. Cemre krize giriyor, ağlıyor arada falan.
Ben direkt kuaför.
Aynen.
Tek aklımdan geçen o an kuaför.
Direkt. Aynen.
Yoksa günüm berbat yani ben.
Sonra biz bir kuaför nereden bulduk onu bilmiyorum ya.
Ha bir de annem şey diyordu, yıkadıkça akar falan da yok, ben o psikolojiyle hayatta duramam.
Aynen. Aynen.
Zaten sarı istiyordum, bir anda yeşile döndüm.
<laughs> <laughs> Shrek olduk.
<laughs>
Ya umarım fotoğrafı bulurum, ben koyarım buraya bir yere. Çok komikti gerçekten. Sonra yazın sıcağında biz o tiple çıkmaya çok utandık. Hani şimdi olsa ben çıkardım ama utandık yani o zamanlar.
Evet.
Ben kapşonlu bir şey taktım.
Evet, sen kapşonlu bir şey giymiştin.
Aynen. Sen de bir şeyler taktın.
Şapka vardı bende de.
Aynen. Şapka falan yoktu. Böyle kışlık şapka var ya bildiğiniz. Onu takmıştım ben de. Yolda fıtı fıtı gidiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Benim normal şapkaydı.
Siyah.
Böyle.
Seninki normal şapkaydı. Benimki bildiğin bere bere. <laughs>
Şaka. Ay, ne oluyor?
Bere taktım ben bildiğin. Kuaförler böyle karşılıklı. Sonra Cemre dedi ki bir bakalım Instagram'dan isimlerine bakıyoruz, aratıyoruz. Bir tane kuaföre daha yakınız biz. Onun böyle önünde gibiyiz falan böyle.
Hı hı.
Ama hani şeyimizi görseniz gariban gibiyiz yani. Dışarıdan bir izleseniz bizi, o anı görmek isterdim. Ki zaten yakın olduğumuz kuafördeki insanlar da bizi görmüş olmalı ki bir iki tane falan dışarı çıkıyordu böyle bize işte şey yapmak için herhalde, hani nasıl yardımcı olabiliriz demek için herhalde.
Çok kötüydü. Evet.
Çünkü çok utandık. Bir de hani ne yapacağımızı bilemedik. Hangi kuaföre gitsek hangisi iyi olur falan dedik. Oturduk. Kuaför şapkamı çıkardı bir anda. Şey yaptık, biz çok kötü bir şey yaptık falan dedik. Ne oldu falan anlatamıyoruz. Gülüyoruz, gülme krizine girdik. Şey diyorlar işte. Hani her şeyi gördük. Papatyayı, papatya suyuyla yapanları, bir sürü şeyle yapanları gördük ama zerdeçal.
Hı hı. Yumurtayla falan.
Aynen.
Hı hı.
Zerdeçalla yapanları ilk defa gördük falan dediler. Herkes bize gülüyor. Anlatamam yani. Biz de gülüyoruz zaten. Artık dalgasındayız. İlk başta üzülmüştük ama çok dalga geçtik kendimizle.
Evet.
Sonra uçlarını sarı yaptı. Bir ay geçtikten sonra biz böyle hani saçımızı şey yapmak istedik. Böyle daha sarı olsun. Dibinden böyle boyatalım dedik.
Hayır, benimki zaten dipten böyle.
Seninki dipten miydi?
Dipten de. Sapsarıydı bildiğin böyle. Aynı böyleydi. Ama bunun biraz daha açığıydı.
Benimki dipten değildi ama, değil mi?
Seninki değildi.
Tamam. Dibi kahve, ucu sarıydı işte. Ama hoş değildi yani.
Evet.
Hani başta güzel tabii, zerdeçallı görüntümüzden daha iyidir. Sonra biz gittik saçımızı tekrar boyattık. Farklı bir renge. Ben platin yaptım. Buraya fotoğrafımı koyacağım kesin. Cemre de sonra farklı bir renk yaptı. Daha böyle açık ton mu olmuştu ya?
Bayağı açıktı ya.
Aynen.
Benimki de platine yakındı.
Cemre sonra saçını kendi boyamaya devam etti.
Evet. Yani nasıl yaptın onu?
Nasıl başladın sen ilk?
Kadın hep kendisi boyadı hani dibini falan. Böyle çok güzel açılıyor, böyle açıcısız yapıyordu.
Hı hı.
Ben de deneyeyim dedim. Sonra denedim işte. Turuncu falan oldu dibi ilk. İşte boya boya.
Oha, ben hatırlamıyorum.
Hatta ilk sen boyamıştın benimkisini. Burası full turuncu, burası sarıydı. Bu renk değil, biraz daha platin rengi gibiydi. Ondan sonra ben onu tabii ki de durmadım. İşte boyalar araştırıyorum. Açık renk nasıl olur? Turunculuk nasıl gider? Mor şampuandır vesaire falan. Her şeyi araştırdım.
Şu an hiç mor şampuan bile kullanmıyorsun.
Evet.
Evet.
Kullansam çok sert olur.
Böyle araştırmaya devam etmiş, boyamaya falan devam etmiş.
Hı hı.
Ben oraları falan hatırlamıyorum tam.
Ya her boyayı denedim.
Hı hı.
Ama en son paletinin 10.0'ında kaldım. Ona yapıştım yani.
Şu an hep bu değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle öneriyorum. Yani hiçbir turunculuk falan. Okey kalıyor. Altlarım mesela hiç açılmıyor.
Yani açıldığı kadar böyle.
Ama çok da bir şey görünmüyor.
Evet.
Mesela şuraları falan çok güzel boyadığı yerler. Bir göstersene dipleri falan.
Hı hı. Yani.
Ve Cemre şey yapıyor hani her yerine boyayı sürmüyor. Sadece dibi geldiğinde dibine yapıyor. Bu çok önemli.
Evet, çünkü altlarım açıktı. Yani şuraya kadar şey var, açıcı var. Burasını full kendim yaptım. Yani uzamıştı bayağı.
Aynen.
O 4 yıl önce falan boyatmıştık zaten.
Aynen. Bir kere kuaföre boyattı. Ondan sonra full kendisi boyamaya devam etti.
Aynen.
Ben platinden sonra hiç boyatmadım. Direkt dibim geldi. Platin böyle aşağı doğru indi. Sonra ucuna doğru indi. Ben böyle kestirdim falan. Saçımı böyle kestirdim.
Çok merak ediyorum o renk nasıl oldu.
Aynen. Sonra kestirdim saçımı. Platin böyle gördüğünüz gibi ucumda kaldı. Bir daha da hiç boyatmadım. Biraz saçım kendine gelsin istedim.
Hı hı.
Çünkü çok yıpranmıştı. Bir de Cemre'ninki hem kalın telli hem de böyle gür bir saçı vardı.
Hı hı.
Çoktu. Bir değişiklik istedim artık. Kaç seneden beridir böyleyim yani. Ucu platin, ucu dibi kendi rengim.
2 sene falan olacak. Evet.
Aynen 2 senedir uzattım. Şu an artık bakır oldum artık yani.
Hadi bakalım.
<laughs> Ben Bloom, sen.
Selam.
<laughs> Merhaba. Karşınızda yeni bir Nasibe duruyor. <laughs> Ay böyle oldu saçlarım. İnanmıyorum. Şu an boyattığıma da inanamıyorum. Saçımın böyle oluşuna da inanamıyorum. Alışmaya çalışıyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Uçlarını belki keseriz demiştik ama kesmemeye karar verdik ya. Uzun kullanmak istiyorum ben. O yüzden yani saçlarım böyle oldu şu an. Çok garip hissediyorum. Yani yakıştı mı yakışmadı mı emin değilim. Çok böyle şey garip oldum. Garip hissediyorum yani. Çok farklı bir şey oldum. Ay bilmiyorum, çok farklı bir Nasibe oldu şu an. Ama yakışmış mı arkadaşlar? Evin içinde de böyle görünüyor. Yani şey biraz koyu ama zaten biz böyle 3-4 boyamaya düzelteceğiz. Yani zaten ilk defa boyadığım için böyle koyu görünüyor. Ama ay bilmiyorum, böyle daha açık olmasını istiyorum ben. Üst üste boyayınca zaten tutacak. Sonra sadece diplerimi boyamaya başlayacağım.